Türkiye'nin her sokağı, caddesi, her hanesi ay yıldızlı bayrağımızla donatılmalıdır.
Terörsüz Türkiye sürecini başlatan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kızılcahamam'daki AK Parti otuz ikinci İstişare ve Değerlendirme Toplantısı'nın açılış konuşmasında bayrak çağrısında bulunmuştu. O çağrıya vatandaşlardan yanıt gecikmedi.
Bu çağrı yurdun dört bir yanında karşılık buldu. Erdoğan'ın çağrısıyla İstanbul sokakları kırmızı beyaza büründü.
Ben zaten Türk'üm. Evet, her zaman gördüğümde gururlandırıyor. O ayrı bir şey. Yani gayet de güzel bir şey şu anda asılması. Her yer asılsın.
Aslen Kürdüm. Türk vatandaşı olarak çok gururlandım. Barış olması için daha huzur, daha bereketli topraklar, Güneydoğu'da e, turistlerin gelmesi, e, bolluk bereketli olması daha iyi. Türk bayraklar göğsümüzdedir her zaman. E, gözümüzde olmasa her zaman kalbimizdedir Türk bayrağı. Onun için kanımız da kırmızı. Seviniyoruz. E, Türk bayrağı her tarafta olması, evin camlarında olması, barış olması çok güzel bir şey bence. Yani savaşsız her zaman iyidir ülkemiz.
Tabii gururlandırıyor. Hep kardeşiz biz. Bu vatanda, bu millette kardeşiz.
Terörün bitmesini biz de istiyoruz. Çoluk çocuğumuz rahat yaşasın. Bittiği için çok mutluyum. Allah razı olsun bütün ilgilenenlerden.